Davranırsa Allah Teala ne, ne yapmış? Diyor ki o hastalık bitene kadar sana sevap yazıyor, sadaka yazıyor. Ondan sonra da Peygamber Efendimiz diyor ki sanki annesinden doğmuş gibi günahlarından temizlenir. Kul hastalandığı zaman Allah Teala onun yanına iki melek gönderir ve onlara şu talimatı verir. Gidin bakın kulum bu musibeti nasıl karşılıyor. Eğer kul musibeti sabır ve rıza ile karşılarsa Allah Teala meleklere şöyle der. Şahit olun ki ben bu kulumu vefat ettirirsem onu cennete götüreceğim. Ona şifa verirsem o zaman da onun bütün geçmiş günahlarını bağışlarım. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh şunu söylemiştir. Mümin bir kul hastalığa yakalandığı zaman Allah Teala onun solundaki katip meleğe hastalık süresince bu kulumun günahlarını yazma der. Sağındaki meleğe de kendisine sağlıklı ki yap, sağlıklı iken yaptığı hastalık sebebiyle yapamadığı bütün amelleri yaz diye emir verir. Hastalık ve musibetlerin büyük fayda ve sevaplarını göz önünde tutan bir zat Dah, Dahkak Dahhak İbni Müzahim şöyle demiştir. kırk gün içinde bir hastalık, musibet ve sıkıntı görmeyen bir kimsenin Allah-u Teala yanında yeri ve hayrı yoktur. Cüneyd-i Bağdadi şöyle demiştir. Bela ve musibet de ariflerin ışığı, müritlerin uyanışı, müminlerin ıslahı, gafillerin ise helakıdır. Bela ve musibetle denenip sabır ve rıza göstermedikçe kul hakiki imanı kazanamaz ve iman etmiş olmaz ve imanın lezzetini duyamaz. Rivayet edildiğine göre bir adam bir çölde yolculuk yaparken hastalanır ve yere uzanır. Hastalandığı, hastalığı artıp öleceğini anlayınca da şöyle niyazda bulunur. Allah'ım ben burada anne ve babamı, eş ve çocuklarımı görmeden onların hasretiyle öleceğim. Allah'ım madem ki kalbimi bu hasret ateşiyle yaktın, beni ayrıca cehennem ateşiyle yakma. Onun bu şekilde niyaz ve dua etmesi üzerine Allahu Teala kendisini affetmiş ve onu cehennem azabından emin kılmıştır. Bunu vahiy yoluyla öğrenen Musa Aleyhisselam adamın ölümünü ve cennete gidişini akrabasına bildirmiştir. Rivayet edildiğine göre Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Bir garip öldüğü zaman yer ve gök ehli ona acırlar. Ben ki Erhamer Rahim'inim, ona acımaz mıyım? Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Allah kullarına karşı yumuşak ve lütufkardır. Allah sizlere karşı merhametlidir. Allah insanlara karşı lütufkardır. Fakat onların çoğu bunu, buna şükretmezler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Gurbet ölümü bir çeşit şehitliktir. İbni Ata şöyle buyurmuştur. Kulun imandaki doğruluk ve yalancılığı rahatlıkta değil, zorluk zamanında belli olur. Bu itibarla rahatlıkta dindarlık yapan ve şükreden bir kul şayet musibet ve zorluk zamanında sabretmezse yalancı olduğu da anlaşılır. Allahu Teala bir hadisi kutsi'de şöyle buyurmuştur. Kim nimetlerime şükretmez ve musibetlerime rıza göstermezse kendisine benden başka bir Rab arasın.